Dolar tarihi rekor kırıyor şu anda, bayağı bir yükseldi.
Evet.
Vatandaş olarak ne düşünüyorsunuz efendim bu konuda?
E, güzel bir şey. Dolar arttıkça maaşımız artıyor. <laughs> Öyle alıyoruz tabii.
Dolara mı maaş alıyorsunuz abi?
Genel olarak öyle düşünüyoruz ya. <laughs> Oradan da vuruyoruz yani. Ee, insanlar ekonomiyi bilmiyorlar zaten. Dolar yükseliyor, evet.
Evet maalesef. Peki etkiliyor mu abi vatandaşı bu?
Vatandaşımız zaten ne düşündüğü belli ki. Yani insanları böyle şey gibi olduk. Saldım çayıra, Mevlam kayıra.
O haldeler mi?
O halde tabii yani aklı başında insanlar düşünür.
Niye abi?
Hayatın gerçeklerini görür.
Evet.
Bir tane ne dediler? Yatakta uyumuyoruz. Ayakta uyutuyorlar yani. Muhabbet böyle oldu artık.
Yani insanlarımız ayakta mı uyuyor diyorsunuz abi şu anda?
Bence öyle abi. Açalım gözümüzü.
Peki niye abi? Daha önce böyle değil miydi? Bugün mü böyle olduk? Ya da neden bugün böyle olduk?
Abi insanlar çok inanıyor her şeye de. İnandıkları zaman ne oluyor? Çok fazla inanmayacaksın. İlk önce biraz gözlemleyeceksin. Gözlemledikçe nereye gittiğini farkında olursan zararın neresinden dönersen kârdır. Yani bizim mantığımız böyledir. Atalarımızdan böyle gördük. O insanlar güzellikleri görmüşler. Bütün kanun nizamları yapmışlar zaten. Bizim daha başka bir şeyleri değiştirmemize gerek yok. Biz kendimizi adam etmemiz lazım. Benim mantığım o. Eğitim de aileden gelir. Aile insanların böyle e, huzurlu bir ortamı olacak. Çocuğuna emek harcayacak. E, insanlar vakitini çocuğuna ayıramıyor. Geçim derdi, sıkıntı, bilmem ne, stres. Öyle olunca ne olacak? İnsanlar e, gerçeği de göremiyor. Harala gürele yaşıyoruz. Yani şu anda öyle bir ömür tüketiyoruz. Bence öyle yani.
Pek umut yok diyorsunuz abi, öyle mi? Çok umutsuz görüyorum.
Umut var, umut var, umut var. Umutsuz olmamak lazım.
Evet.
Umut elimizde. Tutarsak umutluyuz. Tutmazsak kaçar yani.
Doğru abi, ben mikrofonu uzattığım zaman sizin gibi evet gerçekleri görebilen insanlara rastlıyorum ama bir de bir de işte dolarla mı maaş alıyoruz, onların doları, doları varsa bizim Allah'ımız var diyenlere falan görüyoruz.
Görmek lazım, kör olmamamız lazım. Ha yani. Ya bir de şöyle bir şey var yani e, üretim yapmazsak, hiçbir şey yapmazsak o zaman Türk lirasını kaldıracağız, maaşımızı dolarla almamız lazım. Yani madem öyle bir durum varsa yani bizim gerçeğimiz bu olması lazım. E, kendi değerimizi korumamız için üreteceğiz. İhracatımızı, ithalatımızı da yapacağız yerine göre. Ondan sonra da ekonomi düzelecek. Ama biz son zamanlarda veya beş seneden beri kötüye gidiyoruz. Neden? Artık işin şekli değişmiş yani. Yani ben oturduğum yerde boyuna cebimden para harcıyorum. E benim öyle çok param yok ki. Nasıl ben sana o parayı verebilirim? Bir kere açıklaması yok, hiçbir şeyin açıklaması yok. Üstü kapalı düşünülüyor yani. Vatandaş nasıl olsa e, sabah akşam uyuyor, kalkıyor. Benim ömrüm değerli olduğu kadar herkesin ömrü değerlidir. Yani bu benim için de ben T C kimliği taşıyorsam herkes eşit haklara sahiptir.
Bir kere geliyoruz abi hayata.
Beni yönetenler de beni dinlemek zorunda. Ben onları dinliyorum. Onlar da beni dinleyecekler.
Peki abi buradan ne söylemek istersiniz peki yönetenlere? İşte diyelim ki sizi şu anda izliyorlar.
Geleceğimizi kaybetmeyelim. Geleceğimizi kaybetmeyelim. Geleceğimizi kaybedersek bundan sonra istedikleri kadar hani sahneye çıkıyoruz ya, seyircisiz sahneye çıkarsın. Kendi kendine hükümet yönetirsin.
Peki geleceğimizi kaybetmeyelim abi. Hepimiz bunu istiyoruz ama ben bu çok burada vatandaşlarla konuştuğum zaman gelecekten de çok umutsuz insanları görüyorum. Sizin şahsi düşünceniz nedir? Geleceğe baktığınızda çocuklarınız varsa onların geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Abi gelecek şöyle bir şey. Hani nasıl insanlar ufak ufak birikim yaparlar. Bakın e, yıllardan beri şu anda iki bin yirmi, iki bin yirmi bir yılına gelmişiz. Ekonomimiz geriye gitmiş. E, geleceği geriye götürmüş oluyorsun. İleriye değil.
Pandemi girdi, aşı yapılmadı. Daha hala insanlar aşı bekliyorlar. E, ma- mağazalar kapalı, e, bütün her yer dengesizleşti. Hele hele okullar zaten açılamıyor, kapanıyor, açılıyor falan. O insanları, o çocukları düşünmek lazım. Hani ilk önce aşıyı getirseydik bir zamanda, önlemlerimizi alsaydık bugün rahatlamıştık zaten. Şimdi biz ne yapıyoruz? Bugün ne geldi? Ee, yaz geldi. Ne yapacağız? Turist bekleyeceğiz. Yarın kış geldi. E, doğal gaz olacak. Bilmem ne oldu. Ya biz göçebe hayat yaşamıyoruz ki. Geçmişimiz var yani. Bu tarih yazılmış yani zamanda. Biz tarihimize sahip çıkarsak, başımızdaki insanlar da bizim gibi düşünürlerse bugün çoktan refaha ulaşmıştık yani. Ama bugün bakıyorsun bir sürü şey çıktı yani, şimdi skandallar olmaya başladı yani. İyi ki de görüyoruz, gösteriyorlar yani, görmekte fayda var yani. Yani e, ekmek peşinde koşuyoruz ama ekmeğimizi kazanırken de aklımızı istiyoruz yani. Kalkıp da ben burada e, ne bileyim her geçen gün e, köle gibi çalışmaya mahkum değilim ki. Ondan sonra gençler yurt dışına gidiyor. Gider.
Çoğu gidiyor abi, evet.
Gider abi, niye gider? Sen içeride bir kere düşün, ailen var senin. Alemci bir insansın. Çoluğuna çocuğuna bakmazsan o çocuk seni saymaz zaten. Ne yapacak? Ben geleceğimi kurtarmak zorundayım diyecek. Şimdi başımızdaki insanlar da bir aile olarak düşünürlerse bize sahip çıkması lazım. Yani bir de şeyler çok kötü. Beş maaş, altı maaş, bu nedir ya? Yani bu nedir abi? Benden izin aldın mı sen?
Peki abi bir de şöyle bir durum var maalesef. Evet, yönetiliyoruz bir şekilde. Memnun olan memnun olmayan var ama işte burada e, haklarını demokratik bir şekilde sorgulayan insanlara da pek iyi şeyler söylemiyor.
Abi sandık gelsin olsa her şey belli olur. Sandık gelecek ortaya, ondan sonra belli olur.
Değişir mi abi?
He?
Mesela daha önceki yıllarda da
Abi değişmezse de insanlar demek ki memnunlar hayatından. Gerçeği görmek için sandığın gelmesi lazım. Sandık gelecek, o zaman bakacağız. Eğer daha hala insanlar memnuniyeti varsa eyvallah, ben sesimi çıkartmıyorum bu saatten sonra, konuştuklarımı da rafa koyarım yani. Öyle abi, yani gerçekler bu yani. Daha tekrardan bir Türkiye, bir kere Atatürk'ün yolundan gitmek zorundayız. Bu adam bize bir şeyler öğretmiş. Yani o savaşlar yaşanmış. Ya ölüler dirilere bakıyor arkadaş. Böyle bir mantık var işte. Anlatabiliyor muyum? Yani e, insanlar beklenti beklenti kardeşim yani ne yaparsa yapsınlar. Karşımızdaki yöneticimiz kim olursa olsun memnun olmuyor. E biz memnun muyuz? Siz memnun edebiliyor musunuz beni? Asgari ücret açılmış, emekli maaşları düşmüş. İnsanlar neyle geçiniyor? Bizim hani evlerde bir şeyimiz yok ki. Kaynağımız, eve dışarıya çıktığımız zaman paramızı koyalım da şey yapalım. Çalışırsak, üretirsek alacağız. E onu da sen benim elimden alırsan o zaman ne olacak? İşte Vietnam gibi oluyoruz, bilmem ne gibi oluyoruz diyoruz. Gerçekler acı. Bir an evvel sandık gelsin. Her şey değişmesi lazım bence.
Peki abi. Gider ayak Berat Albayrak'ta sonumuz hayır olsun demişti. Hayır olsun diyelim. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Aynen. <laughs> Ama aa, ne der, bir de atasözü vardır. Ağlanacak halimize gülüyoruz. Kesinlikle her geçen gün zarardayız. Parasal yönden ömrümüz geçiyor. Ömrümüzün değeri parayla ölçülemez zaten. İnsan bir ömürde plan yapıyorsun. Planlama. E planlama bütçesi yok diyorlar. Bilmem ne. Ya arkadaş nasıl bir yönetim? Yani her şeyin bir planı olması lazım. Sabahtan işe giderken bile plan yapıyorsun. Ha şöyle olur, böyle olur. Yani hayat planlamayla geçer yani. Eğer planlama yapar, yapmazsan ne olacak?
Her önümüze çıkan zorluklara boyun eğmek zorunda kalacağız. İtibarımız bitecek yani. E bunları korumamız için ne yapmamız lazım? Mantıklı işler yapmamız lazım. Kazanmayı düşünmek lazım. Dışarıya bağımlılık ne demek abi ya? Yani o yolların yapılması bilmem ne, onlar da sakıncalı yani. Kimse geçmiyor o yollara. Hayır, garantide yani o apayrı bir sorun yani. Ben tanımadığım insana her gün para ödüyorum. O benim cebimdeki paramın ortağı nasıl olabilir? Ya bunlar çok acı şeyler yani. Artık biz öyle olduk. Yani televizyonlarda dizileri unuttuk. Akşamlar açıyoruz kanallarımıza, bakıyoruz. Gerçekleri görmeye çalışıyoruz. Öyle yakalanın gündem, yoksa öbür türlü gündemi yakalayamam.
Son günlerde işte Sedat Peker bir takım açıklamalar yapıyor. Televizyonu izleyip hani gerçekleri görmeye çalışıyoruz.
Evet.
Evet ama televizyonu açtığınız zaman da izlediğiniz kanallar çok önemli malum.
O da e, şimdi <laughs> bence başrollerde oynuyorlar yani.
E, gerçeği görmeniz de biraz zor.
Yani e, renk kattı hayatımıza. Yani e, renk katınca da insanlar biraz da olsa e, hayatta dalga geçmeyi öğrenmeye başladık yani. O duruma geldik yani. Her şey acıdır. Gerçeklere dönmemiz lazım. Yani bugün benim tavsiyem gerçekten e, halk konuşmuyordur ama konuşalım yani. Sandık gelsin ortaya.
Korkuyoruz abi. Korkuyoruz. Ben burada konuşturamıyorum insanları. Evet.
Korkuyoruz tamam da abi benim ağzımdaki kelimenin kime ne zararı var? Lafla peynir yemişi yürümüyor. Ben istediğim kadar konuşayım ya.
Şöyle bir düşünce var abi ülkemizde maalesef. İşte en çok benim aslında e, hoş karşılayamadığım şey bu. Oğlum işte memur olacak, çocuğum memur olacak, ben memurum gibi e, bir takım şeyler atılıyor benim önüme. Yani en çok hoşlanmadığım şey gerçekten de bu. İnsanlarımız bu durumda fikrini bile beyan edemiyor.
Ya bence herkes işinin başında erbabı olması gerekiyor. Bugün ben politikacı olmak isteseydim politik hayatta atılırdım yani. Bu saatten sonra da bakıyorum gerçekten atılsaymışım diyorum ya. Hayat ne güzel. Yani oturacağım, keyfime bakacağım, beş maaş alacağım, şu alacağım. Abi yok böyle bir dünya. Burası Türkiye ama bunun da bir gerçek payı var yani. Yarın bir gün ölümlü dünya ya. Buradan gittik. İster görüşürüz ister ama ben hakkımı helal etmiyorum kimseye. Çünkü benim hakkım kimseye helal olamaz. Ben çalıştım, çabaladım, mücadelemi verdim. Yaşım elli bir yaşına gelmişim. Bakıyorum yani ben böyle bir hayatı yaşayacaktım. O zaman farklı düşünürdüm yani. Önüme bir duvar çıkmış, o duvarı aşacağım diye uğraşıyorum. Ne gerek var ya? Bir örürdüm merdivenleri, çıkması kolay olurdu. Biz de biliyoruz her şeyin yolunu. Ama biz namusumuzla, e, kişiliğimizle kazanmayı hedefledik. Öyle de yaşadık yani. Öyle de ömrümüzü tüketmeye çalışıyoruz. Bunun ötesi berisi yok ki. Kime ne zararı var? Herkes konuşuyor. Kürsüye çıkan konuşuyor. Herkes kürsüye çıkıp konuşmak. Ben bakıyorum şimdi kanallara. Hemen konuşmalardan aa, tak kanal değiştiriyorum. İstediğin kadar orada konuş. Ben duymuyorum seni. Çünkü benim gerçeğim cebimdekine yansımıyorsa kıymeti yok. Öyle abi, ekonominin ne zaman e, değiştiğini anlarsın, cebine giren paradan anlarsın. Bunu söyleyen insanlar zamanında gün görmüş insanlar. Bugün kim ne derse desin, isterse yüz yıllık politikacıyım desin. Gerçekleri görüyor. Görmediğimiz zaman istediğimiz kadar e, konuşuruz. Yarın, bugün neyse yarın yine aynı, değişen bir şey olmaz. Olan geçen zamanı oluyor. Hiçbir şekilde parayla satın alamazsın yani.
Baktığın zaman insanlara bir sürü üretiyoruz. Yok böyle bir şey. Aşı çok bile geç kaldı. Bak şu anda aşının olması gerekiyordu. İşte turizm mes- geliyor. Ekonomi canlanması lazım. Şu anda insanlar e, sanki nüfus sayımına girmiş gibi hep kapalıyız, hep açığız, hep kapalıyız, hep açığız. Yani ne oldu belli değil yani. Bilmiyorum yani karamsar bir tablo da çizmek ama bir an evvel bence sandığın gelmesi önemli. Yani bunu ben de vatandaş olarak, vatandaş olarak istiyorum.
Umarım her şey çok güzel olur abi.
Sandık gelsin diyorum yani.
Çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Çok.